Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olması için niyet ettik. Alın kabul edin lütfen arkadaşlar. Hepimize şifa olsun. Şimdi aklımızdaki kişinin bilinçaltını okuyacağız. Önce kendiyle ilgili bakın bilinçaltında neler var. Önce ona bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili bilinçaltı düşüncelerini okuyalım. Arkadaşlar şu an aklınızdaki kişi kendi gündeminde bilinçaltı bakın çok zihinsiz. Hiçbir şey düşünmüyor. Daha doğrusu düşünemiyor. Sıfır bir zihinle bir şeyler yaşıyor şu an. Çünkü aklınızdaki kişi bazı konularda başarısızlık yaşamış ve onu düşünmek istemiyor başarısızlığını. Diyor ki bakın elimde bazı doneler vardı. Evet, bazı şeyler vardı mevcut bir durumum ama ben bunu başaramadım. Bu durum beni çok mutsuz ve çaresiz hissettiriyor ve ben bu durumumdan tövbe etmek istiyorum diyor arkadaşlar. Gücümü kötüye kullandım. Şöyle aklınızdaki kişinin şimdi bir altlarda tabii size olarak bakacağız. Sizinle ilgili bu siz misiniz diye göreceğiz. Neydi, ne diyordu? Şu anda çok zihinsiz, hiçbir şey düşünmek istemiyor. Çünkü büyük bir başarısızlık yaşamış hayatının içerisinde ve diyor ki güç bendeydi ama onu kötüye kullandım. Ama bugün geldiğim yerde ben artık tövbe ediyorum diyor. Tövbe edeceğim ve aydınlanma. Diyor ki aydınlanma yaşadım. Bakın baştaki kartlara bakın. Şu ana bakın ve şuradakilere diyor ki gücümü kötüye kullandım. Ve şu anda tövbe ediyorum. Bilinç de bu arkadaşlar, bilinçaltı ve bir aydınlanma yaşamış. Neyin için aydınlanma yaşamış? Gücünü kötüye kullandığını fark etmiş. Çünkü davranışlarında veya hareketlerinde bu her kimse ona karşı yanlış yaptığını şu an o kadar farkına ki bilinçaltında arkadaşlar. Bir kısım ortak enerjiler biliyorsunuz kolektif, aklınızdaki kişinin bilinçaltıdır bu ve bilinç yüzeyine çıkması bir döngüdür. Anlık da çıkabilir arkadaşlar. Çünkü mevcut bilinç mutlaka yukarı çıkacak. Diyor ki neydi? Evet, bir başarısızlık yaşadım. Çünkü gücümü kötüye kullandım diyor. O kadar biliyor ki bunu şu an. Ama tövbe etmem lazım. Bakın kafada bilinçaltı veya tövbe ediyorum. Aydınlandım diyor. Gücümü kötüye kullandım. Bugün farkındayım ama bu konuda aydınlandım. Çünkü kendimi çok kötü hissediyorum. Başarısız. Mevcut durumumdan çok farklıyım şu an. Ve hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Hatta kendimin de galiba zihnim de yok diyorum dediği durumları var. Bu kendi bilinçaltıydı arkadaşlar kişinin. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın sizinle ilgili tam şu an bilinç altında neler oturmuş ona bakıyoruz. Evet. Diyor ki bakın geçmişi bırakmak. Evet.
Geçmişi bırakmak iki kart verdi. Tek uçluk diyor ki bilinçaltında geçmişte yanlış yaptım. Evet, bakın tövbe enerjisi de vardı. Başarısız oldum. Yani diyor ki size yaptığım tavırlardan dolayı, sana yaptığımlarımdan dolayı bunu lütfen bırak. Bunu bırakmanı istiyorum ve benim tek yönüm, tek tarafım sen olmalıydın diyor. Yanlış yaptım, başaramadım çünkü gücümü kötüye kullandım ama bugün diyor, bugün yeni bir başlangıçta tekrar deli cesaretiyle hiçbir şey olmamış gibi aynı enerjiyle çocuksu bir aşk diyebiliriz, harekete geçmek diyebiliriz. Çünkü aklınızdaki kişinin enerjisi arkadaşlar sizden bir tık daha düşük. Neyle alakalı? Belli ki kolektifteki arkadaşlarımın hayatta duruşuyla, hayata bakışıyla veya ilişkiyi sahiplenme tarzıyla arkadaşlar aklınızdaki kişiden bir tık daha yukarıdasınız. O diyor ben yine yeni başlangıçlar evet seninle isteyeceğim. Çünkü ben bunu biliyorum ki fark ettim ki diyor arkadaşlar. Bakın bilinçaltı diyor bunu. Cennetin kapılarının aslında senle beraber olduğunu ben şimdi fark ediyorum. Lütfen geçmiş enerjilerimizi bırakalım. Yönüm, bakın yönüm tek yön olacak diyor. Yeni cesaretle, yeni fikirlerle tekrar diyor bunu senden istiyorum. Çünkü seninle cennetin kapılarını yaşadığımı fark ediyorum. Yani cennetin sen olduğunu yaşıyorum. Şu an bunu anlıyorum. Bunu ne zaman anlıyorum? Nasıl anlıyorum? Meditasyon yapıyorum veya arkadaşlar dua ediyorum. Dinlendiğim zaman, şöyle bir yatağa başımı koyduğum zaman veya kimse yokken veya herhangi bir anı aklıma geldiği zaman burada dünyadan böyle meditasyonda biraz el ayak çekmedir arkadaşlar, dua gibi. El ayak çekeriz. Bazısına göre duadır, bazısına göre meditasyondur. Aslında bunların hepsi bir dua. Ben diyor cennetin de seninle, cenneti de seninle yaşadığımı düşünüyorum. Ama neydi? Lütfen geçmişi bırakalım. Neden? Çünkü ben şu an diyor, bakın zihinsiz, ben şu an bir başarısızlık yaşadım diyor. Şu an yaşıyorum. Çünkü yönümü, yolumu bilmiyordum. Aslında tek uçlu olmam lazımdı. Evet, bunu senden tekrar isteyeceğim. Bana müsaade et. Benimle tekrar başla lütfen. Seni buna ikna etmeye çalışacağım. Ama şu an bunun için dinlenme enerjisindeyim. Nasıl yapabilirim? Tekrar ikna edebilirim. Çünkü geçmişte arkadaşlar önemli. Mevcut gücümü kötüye kullandım. Mevcut gücü nedir arkadaşlar? Sizin ona olan sevginiz, saygınız, sadakatinizdir. Bunu o dönemde algılayamamıştır. Bazen ilişkiler bittikten sonra kişinin değeri anlaşılır denir ya. Kaybettikten sonra daha çok insanlar pişmanlıklarını yaşarlar. Şimdi ondaki durumda arkadaşlar bu olmuş ve diyor ki fark ediyorum, evet sen benim için kesinlikle gizli bir Lütuftun diyor arkadaşlar ve hala lütufsun ve başkalaşım. Her şeyi ben tekrar değiştireceğim, dönüştüreceğim diyor arkadaşlar ve senden merhamet isteyeceğim. Bakın üstteki kartlar neydi? Üstteki diyordu ki evet şuradaki bakın gücümü kötüye kullandım. Altına verilen kart yeni başlangıçlar istiyorum. Evet ve onun altına çıkan da merhamet. Bunun için senden merhamet isteyeceğim diyor arkadaşlar. Ve bu sefer diyor bakın sahici olarak geleceğim. Yani öyle küçük adımlarla değil, daha kendimi bilen, daha tuttuğumu koparabilen bir enerjiyle sahi geleceğim diyor. Gerçekçi geleceğim diyor size. Bunun için diyor tabii tetikte olmak. Ben neydi? Meditasyon yapıyordu, dua ediyordu arkadaşlar. Ama herhangi bir konu için bir olumsuz durum içinde tetikte hazır bekliyorum diyor. Yani bu durumu seni ikna etmekte ya da sürekli arkadaşlar bu ilişki içerisinde aklınızdaki kişiyle böyle bir küs, bir dargın bir enerji içerisindeyseniz hani sana doğru geldiğim zaman evet buna inanır mısın, inanmaz mısın? Ben tetikte olmam lazım bu konuyla alakalı ne yapabilirim diye de diyor düşünüyorum. Nasıl bu sefer bu son gibi ya da bir daha olmayacak gibi bu konuyla alakalı da diyor kendimi diyor savunmaya alıyorum diyor ama mücadele edeceğim diyor arkadaşlar. Bakın bilinçaltı sizinle ilgili. Evet zamanında nasıl güzel vakitler geçirdiysek ben yine aynı eğlenmeyi, gülmeyi, iyi vakit geçirmeyi, paylaşmayı, bir şeyleri bunun için mücadele edeceğim. Ama işte bilgiden vazgeçmek dediği de şu arkadaşlar, ama geçmişte yaşadığımız şeylerden, geçmişte yaşanılanlardan, kötü şeylerden özellikle bunlar bilincinden bunu silmelisin, bu bildiklerini unut diyor arkadaşlar. Ve en büyük mucize, bakın lütuf kartı da çıkmıştı dikkat ederseniz. Ve en büyük mucize aslında benim hayatımda sendin. Aslında ikimiz de birbirimize mucizeydik. İyi vakitler geçirmek, İlişkinin hep başları iyidir ya arkadaşlar. Hep o günlerde kalmış aslında. Belki son zamanlardaki tartışma veya enerjilerin bir kısmının eksilmesi gibi değil. Ama diyor ki en büyük mucize aslında ikimizin bir araya gelmesiydi. İkimizin bu ilişkiye başlamasıydı. Ama yine de en büyük mucize bence benim hayatımda benimle olmandı diyor. Ve bununla diyor arkadaşlar çok samimiyim.
Bununla bakın samimiyetimi anla ve bu düşüncelerimde çok samimiyim, çok samimi geleceğim diyor arkadaşlar. Evet, bunu ne zaman anlamış ama biliyorsunuz kendi gündem bilinçaltında da vardı. Yanlış yaptım. Evet, tövbe ediyorum, tövbe edeceğim. Bakın orada da vardı, samimi de oradaki kartlarda da. Ve bugün diyor fark ediyorum diyor, asla ölmeyen şey ne? Asla ölmeyen şey senin benim için bir mucize olduğun. Bunu sana inandırmam lazım. Samimi olarak sana anlatacağım, ifade edeceğim diyor. Evet, benim için bir lütufsun, en büyük mucizesin. Arkadaşlar büyük ihtimal kolektifteki enerjide aklınızdaki kişiye hem madden hem manen değer de vermişsiniz arkadaşlar. Ve aslında kişinin tövbe enerjisi biraz da mevcut birini, bu şekildeki birini, bakın verici olan, ilgilenen, ilgi, böyle birini kaybetmek onun en büyük başarısızlığı olarak görmüştü zaten kendini. Yani böyle birini kaybetmek nasıl her anlamda bir enerjisinin ilgilenen, verici, sahiplenici, bunu bile beceremedim diyordu kendi gündeminde başta. Yani başarısız oldum ama neydi? Evet, tövbe ettim. Şimdi burayı toplarsak, evet, asla ölmeyen şey neydi? Benim hayatımdaki aslında mucize sensin ve asla ölmeyen şeysin, bunu fark ettim diyor. Ve vicdan arkadaşlar, evet, zannediyorum kolektif enerjisinde aklınızdaki kişiyle aranızda gerçekten maddi manevi bakın bir kopukluk, bir ufak da olsa küçük bir böyle bir kötü şeyler yaşanmış olabilir. Bunun vicdanını yaşıyor arkadaşlar. Bakın tövbe kartı, vicdan kartı, pişmanlıkları, bakın size anlatıyor. Yani vicdan, evet, bir fincan çay diyor ki evet ben sana vicdansızlık yaptım, farkındayım ama şimdi bana senden vicdan isteyeceğim diyor arkadaşlar. Enerji ilginç. Şimdi bir fincan çay kartı bize neyi anlatır? Bunları mesela çayı içerken arkadaşlar, örnek veriyorum, çay olarak verdiği için <clears throat> o an çaydan aldığınız keyfi düşünmeniz lazım. Böyle anlatır. Niye? Anda kalıp o an en azından ona dikkat ederseniz, o da ufak bir meditasyon da sayılır aynı zamanda. Diyor ki vicdan, senden vicdan isteyeceğim. Vicdanına sesleneceğim. Tamam, ben sana vicdansızlık yaptım. Evet, ben bunu bugün oturduğum, çay içtiğim zaman bile, atıyorum arkadaşlar, su içtiğim zaman bile ben bunu farkındayım diyor arkadaşlar. Ben bunu farkındayım. Elimi ayağımı çektiğimde, sadece bir şeye odaklandığımda sana yaptığımın ne kadar haksızlık olduğunu o kadar farkındayım ki diyor. Bugün vicdansızlık yaptığımdan vicdan talep ediyorum diyor arkadaşlar.
Aynı zamanda da bakın cinsellik kartı da Osho'da biliyorsunuz, hep söylerim. Cinselliği her zaman farklı bir yere almayalım. Cinsellik yaşamsal sebeptir. Hayatı devam ettirendir, kökleşmedir. Aynı zamanda nedir? İletişimin ateşli olmasından bahseder. Söylerim hep. Duygusal farklıdır, materyalist birliktelik farklıdır. Ama ateşli birliktelik daha hızlı, daha çabuk, daha böyle ilişkiyi taze tutan bir birlikteliktir. Evet, bunu da diyor özledim. Evet ve sana her anlamda diyor arkadaşlar, bakın çok fazla değer veriyorum. Şimdi burayı topladığımız zaman ne diyordu bize? Asla ölmeyen şey benim için bir lütuf oldu. Asla bu ölmeyecek bende diyor. Ve vicdan. Evet, neydi? Senden bir vicdan isteyeceğim. Bana vicdan duymanı isteyeceğim ama vicdansızlık yaptığım birinden. Ama bugün düşündüğüm zaman, böyle kendi kendime kaldığım zaman sana yaptıklarımın farkındayım. Çok basit bir şeyi bile başaramadım diyor aslında hayatımda. Senin için diyor zamanında mücadele etmeden de sen benimle birlikteydin. Evet, senin için çok bir şey sunamadığım halde bunda bile başarısız oldum diyor. Ama bugün geldiğim noktada kesinlikle net olarak diyor ki evet, ben senin farkına vardım. Evet, seni gördüm. Sen benim için bir lütufsun. Evet ve vicdansızlık yaptım. Ama ben yine de senden bir şans isterken senin vicdanına sesleneceğim diyor. Çünkü ben seni her anlamda çok fazla özlüyorum. Tekrar bu ilişkiyi bir arada toparlamak için senden yardım isteyeceğim. Çünkü sana çok değer veriyorum diyor arkadaşlar. Vallahi aklımızdaki kişi döküldü. Metiyeleri de döktü. Hoşumuza da gitti işin açıkçasını söylemek gerekirse. Evet. Peki ne diyelim? Sevindik, mutlu da olduk. Evet. Şimdi ne yapalım? Bu durum için bakalım Rumi ne söylüyor? Hadi bakalım. Bakalım Rumi bu durum için ne söylüyor? Hadi bakalım. Güneş arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne diyormuş Rumi? Diyor ki ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Bakın güneş enerjisi bize hep yeni başlangıçları verir. Hep yeni başlangıçları sıfırdan tekrar. Ve ne diyor? Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Ve dünü unutacaksınız. Buraya başlandığı zaman diyor, geldiği zaman dün konusu kapanacak. Tekrar yeniden başlayacaksınız diyor arkadaşlar.
Vallahi güzel oldu. Bütünün hayrına oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar kolektif açılımlardır. Evet, birçoğunuz uyumlanırsınız doğru ama bireysel bir açılım değildir. O nedenle öneri olarak bireysel açılım yaptırırsanız o zaman tam olarak sizin kartlarınız olur bunlar. Onu da özellikle söylemek istedim. Bireysel olarak danışmanlık almak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi kartlarımız güzel çıktı, mutlu olduk değil mi? Evet, ne diyoruz? Evet, bütünün hayrına olsun.